Bugün e, hemşerilerimizle birlikteyiz. Her zaman birlikteyiz ama bugün e, daha farklı bir amaçla da buradayız. E, duyurusunu yaptığımız şekliyle vatandaş ve vekil buluşmasını daha iyi bir ortamda planlı bir şekilde sağlamak için buradayız. E, nitekim e, hemşerilerimizle e, sabahtan beri burada görüşmeler yapıyoruz. E, bunlar toplu bir görüşme değil, birebir kişilerin kendi sıkıntılarını, taleplerini, sorunlarını dile getirebilecekleri şekilde. Ben fevkalade memnunum. Bu, biz bu çalışmaları zaman zaman yapıyoruz. Yani buraya gelen e, kardeşlerimiz toplumda belki bizim göremediğimiz, belki hissedemediğimiz e, bir takım sorunları dile getiriyorlar. Bunlar bireysel de olabiliyor, topluma ait de olabiliyor. Bazı bilgiler alıyorlar. E, bunların son derece önemi var. E, bu iletişimin kurulmasının önemi var. Vatandaşın buna hakkı var. Vatandaşın bizden bunu talep etme hakkı da var. Biz de inşallah e, e, bu e, toplantılarımızı, doğrudan vekil buluşması toplantılarımızı zaman zaman e, tekrarlayacağız. Çünkü e, e, belki sokağa gittiğimizde, iş yerlerine gittiğimizde her zaman o e, bizle görüşmek isteyen kişilere ulaşamıyor olabiliriz. E, bir yandan da e, şu anda ülkemizde e, e, neler yapıyoruz Ankara'da? Bunlarla konuşma fırsatı da buluyoruz. Malum e, şu anda Türkiye'nin en önemli sorunlarından bir tanesi terör ve güvenlik sorunu. Ben bu noktada Kütahyalı hemşehrilerimizin istek ve taleplerini e, e, gayet e, net bir şekilde dile getiriyoruz. Ankara'da aktarıyoruz. Zaten e, genel bir Anadolu'nun sesi bu. Şu anda Anadolu insanı e, öncelikle bu terör ve güvenliğin ne olursa olsun bitirilmesi arzusundalar. Yapılan e, operasyonlara, bu noktada alınan güvenlik önlemlere büyük bir destek ve katkı var. E, bu e, güvenlik önlemleri artık e, bir e, sonuç vermeye de başladı ciddi anlamda. Çünkü terör örgütünün bu hadiseyi e, sanki halkla, e, yani orada yaşayan vatandaşlarla devletin arasında bir savaş varmış gibi lanse etmeye çalışması, böyle propaganda yapması artık e, bu noktada e, tamamen sona ermiştir. Yani bu halk artık kendi kullandırmıyor. Halk terörü orada e, bu teröristleri ayırt etmeye başladı. E, terör örgütünün silahlı gücü büyük oranda e, artık e, çökmeye de başladı. E, bu e, operasyonlar e, sonuna kadar devam edecektir. Ben bu noktada e, terör örgütünün e, bu yapmak istediği algı operasyonlarına çeşitli anlamlarda katkı sağlamak isteyen değişik kurum, kuruluş, dernek veya adı ne olursa olsun kişiler var. E, şimdi terör örgütü şöyle bir e, çalışma içerisinde. Bir yandan bu çalışmaları yaparken insafsızca e, devleti zor durumda bırakmak adına çalışma yapıyor. Örneğin işte cenazelerin alınmadığı yönünde bir propagandası var. Biz cenazelere saygı gösteren bir toplumuz. Yani cenaze cenaze olduktan sonra artık kimliği üstünden düşüyor. Türkçe konuşan, Kürtçe konuşan cenaze olmaz. E, ama biz onların e, gerekli şekillerde e, defnedilmesiyle alakalı konuda hiçbir sıkıntımız yok, sorunumuz yok. Ama ne var ki insafsız terör örgütü bunu bile kendi lehlerinde propaganda için kullanma eğilimindeler. Öyle ki o cenazeleri özel olarak almıyorlar, bekletiyorlar, aldırmıyorlar ve dünyaya da sanki bunlara zulmediliyor gibi bir e, hava yaymak, propaganda yapmak yönünde kullanıyorlar. O cenazeleri defnetmiyorlar, bayraklara çeşitli kendi paçavralarına sarıp sokaklarda dolaştırıyorlar. E, bu sahnelerde bekletiyorlar e, ve e, defnedilmesine de engel olmaya çalışıyorlar. Çünkü ondan bile medet umup onu bile propaganda malzemesi maalesef e, kullanma yolundalar. Gene e, bu noktada işte zaman zaman sağlık sektöründe de e, bunların akslerini görüyoruz. Orada şimdi siz diyaliz hastaları var. Diyaliz hastalarını evlerinden aldırtmıyorsunuz. Ardından da diyaliz hasta, hastaları e, alınamıyor. Savaş var ortada. Bunlara imdat diyorsunuz. Yahut da buna benzer çeşitli e, hastaların, çeşitli kişilerin evlerinden çıkmalarına engel olup e, devletin elini oraya uzanmasına, ambulansın gitmesine engel oluyorsunuz. Ardından da bundan bir istismar yapma durumuna giriyorsunuz. Biz bunlara da elbette e, hiçbir zaman e, e, şey ver, prim vermeyeceğiz. E, orada çalışan e, fedakar sağlık personelini de ben bu arada gönülden tebrik ediyorum. Orada e, gerçekten çok önemli doktorlarımız, sağlık çalışanlarımız önemli bir hizmeti yerine e, getirmiş oluyorlar. E, biz bu işin üstünden inşallah e, halkımızın da milletimizin de el birlik olmasıyla üstünden geleceğiz. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Ülkemizin e, ayağındaki prangalardan kurtulmasını sağlamak, millete birlik, beraberlik ve kardeşlik içerisinde gelişmiş refah Türkiye'nin hep birlikte temellerini atmak hepimizin en büyük görevidir.
Evet.